Merhaba arkadaşlar. FIFA 2022 Fenerbahçe kariyerimize yepyeni bir bölümle tekrardan karşınızdayız.
Merhaba arkadaşlar, merhaba dostlar, hoş geldiniz. Fenerbahçe ile bomba bir şekilde ligde ilerlerken minik Fenerbahçe ile karşı karşıyayız kısaca. Başakşehir Spor'la.
Bundan sonra Şampiyonlar Ligi maçından bahsetmek istersen.
Evet, kesinlikle biz çok korkarak oynuyoruz şu an bu oyunu. Çünkü karşımızda Juventus var. Korktuğumuz taraf bizi nasıl yeneceği sadece. Bize hangi pozisyonlarda tarif uygulayacağı.
Değil mi?
Ama ben güveniyorum ya. 5 tane falan yersin. Ama sen kola çok iyi alışmışsın bu arada. Arkadaşlar abime bir hafta sadece kolla oyna demiştim. Kendini alıştırırsın demiştim falan. Şu an
Oy! Muazzam bir gol. Muazzam bir gol.
gördüğünüz gibi hiçbir şey demiyorum.
Mert Müldür. O kadar güzel çıktı ki ne dışa Bruma. O kadar güzel verdi ki ne. Şurada göğsünü alması, şutu yapıştırması 1-0. Şampiyonlar Ligi maçı öncesi, Juventus maçı öncesi. Yani biraz moralleri yüksek tutmak istiyoruz. Çünkü karşımızda bir dünya devi. Biz de dünya deviyiz ama ekonomik açıdan onlar bizden daha üstün.
Evet, her türlü açıdan
Ya tabii.
Bence Juventus hiç Şampiyonlar Ligi kaldıramadı ama.
Evet. Nedved var diye mesela hiç Şampiyonlar Ligi kaldıramayan yıldızlardan bir tanesi.
Evet.
Sen hatırlar mısın bilmem, bilir misin?
Bilmiyorum onu da.
Joshua King.
Zaten İtalyan devi Milan ne?
Joshua King çok güzel bir pas çıktı. Jevison içeriye ortaya açar mı? Tehlikeli bir noktaya. Oy, çeviremedi.
Dediğim gibi yanlış bilmiyorum. Bence İtalyan devi İnter Milan.
Tabii ki de.
Belki Roma.
Yo yo, Inter Milan.
Zaten Inter Milan da.
En büyük derbileri mesela Inter Milan derbileridir halen yani.
Evet.
Kötü de olsalar.
Yani şimdi konuşulacak iki takım daha olsa Lazio, Roma, üç takım hadi diyelim Napoli. Ben Juventus'u sevmem zaten.
Ya Juventus zaten bir ara şikeden dolayı biliyor musun bilmiyorum ama Seri B'ye düşürüldü.
Ana takımı bence. Bilmiyorum ben.
Çok güzel bir pas geldi.
Köşeye.
Armindo Bruma. Armindo Bruma. Emre yapma Emre be. Evet.
İrfan Can'ın bıraktığı köşeyi. Bak yani ben İrfan Can'ı oyunda da değil sadece gerçekten çok güzel golleri var. Gerçekten.
Ciddi anlamda. O attığı golü gördün değil mi?
Çok güzel. Evet, atıyor yani köşeye. Kalecinin çıkıp çıkmadığına bakıyor. Çıktığında direkt köşeye bırakıyor.
Evet.
O golün aynısını atan bir tane Barcelona oyuncu var. Luis Suarez. Aynı şekilde. Top sadece düşünerek düşünerek öyle ya.
Çok güzel bıraktım Emre Mor'a. Emre Mor aldı. Emre, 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 Emre içe döndü. Emre sever buraları. Emre Mor. Alioski attı. O da güzel bir gol attı.
Diğer Adana Demir.
Filip Novak.
Adana Demir transfer yapıyorlar.
Çok iyi transferler yaptılar ya. Ciddi anlamda diyorum.
Dondurma bir meyve falan dedik ama adamlar meyveden en iyi meyvesi çıkardılar herhalde.
Evet. Harbiden ciddi anlamda yok. Ben hani bu sene
Şampiyon olabileceklerini düşünüyorum ben. Eğer böyle ya ne diyorum var ya haber şey
tehlikeli takımlardan bir tanesi. Evet. Hı hı.
gazetesi dergisi bu onların başına kim gelip duracak diye Fenerbahçe'yi paylaşmış.
Yani şöyle söyleyeyim. Şu an kurdukları kadro bana göre yani ciddi anlamda rotasyon anlamında yani Süper Lig'de 3 tane 11 çıkartsın.
Evet.
Abartısız söylüyorum sana bak.
Ciddi söylüyorum.
3 tane 11 çıkartsın şu anki kadrosundan.
Barış
Evet, o da var.
Crespo. Çok güzel bir oyun.
Güzel oyunu. Dile kolay 8 yıl mı? 7 yıl mı?
8 yıl. 13'ten sonra hiç alamadılar.
Evet. Dile kolay yani.
7 yıldan da fazla 9 yıl olacak. <laughs> Ama gene patlayacak diye düşünüyorum ya bak. Ya izleyen arkadaşlar beni yanlış anlasın Fenerbahçe arkadaşlar.
İşte
Kader mi diyelim artık, iyi mi diyelim ben anlamadım.
Jevisson yapma abi ya.
Yani hep elimizde patlıyor böyle.
Evet. Mesela geçen sene de yani geçen seneki kadrodan da 3 tane ciddi anlamda Süper Lig'e kadro çıkarttın ama yine aynı.
Ama geçen sene kötü değil. Cidden bu sene hayvan gibi transfer yaptılar.
Bu sene tam nokta yaptılar ya. Hani nasıl desem?
Nereden baksan 15 tane transfer yaptılar.
Evet. Kadroyu hani
4 tane stopere yakın aldılar işte. Sol bek olmak üzere. Alioski, Luan Perez, Luis Henrique miydi? Öyle bir şeydi. Gene Luan Henrique.
Luan Henrique.
Flamengo'dan aldılar.
Evet, Luan Henrique.
3 tane zaten oraya aldılar. Orta sahaya aldıkları oyuncular var. Yani çok fazla oyuncu aldılar bilmiyorum. Para nereden çıkıyor. Leo Dubious da sahaya katıldı artık. Antrenmanlara başladı.
Dubios mu?
Aynen.
Katılsın abi ya.
Trabzonspor maçına bizim taraftarlarımızı almıyorlarmış.
Sebep?
Ama karar alınmış. Şöyle bir karar. Umarım aynı taraftar bizim için de geçerli olur. Bizim stadımızda.
Umarım.
Evet, sanmıyorum. Burayı irfancan.
Oy, çok güzel.
Ama yani ben içinden seviyorum. Tebrik ederim. Ama satılacak irfancan. Bu sezondan sonra görürsün abi.
Avantajı kaybettirdim bilerek.
Hadi inşallah.
Hadi İrfan. Hadi Mustafa. Yaparsınız bunu. Hadi. Oy!
Babacan'a bakayım. Hayatımda hem Acun'dan, hem Recep Tayyip Erdoğan'dan, hem Neymar'dan, hem Messi'den, hem Mbappe'den gol yiyen tek kaleci.
Evet. <laughs> Yemediği adam kalmadı sanırım.
Cumhurbaşkanımızdan bile gol yemiş.
<laughs>
Nasıl? Yazık adama ya.
İkinci yarıda nasıl olacak?
Yani Başakşehir bildiğin gibi yanlış anlama Hatay gibi bir takım. Belki Hatay'dan daha iyi zaten.
Evet.
Ligi kaldırarak kendini kanıtlamış bir takım da. Emre Belözoğlu şu an gerçekten başında. Ama bilmiyorum. Biraz zorlarsan alabilecek gibisin ya. Mutlu bir şekilde gitmen lazım biliyorsun.
Evet.
Şampiyonlar Ligi'nde.
Attila Szalai. Filip Novak. Szalai.
Ama şu kariyerde Arda'nın olmasını isterdim.
Oy.
Yapma. Şu kariyerde Arda'nın olmasını isterdim. Sen çok iyi oynardın. Ona eminim yani.
Ne diyorsun? Maç döner mi?
Ondan neredesin?
Bunlar daha çok baskılı oynuyor.
Aynen, birazcık daha böyle devam ederlerse.
Üçü de bulabilirler.
Deniz Türüç. Sevdiğim bir oyuncu.
Junior Fenerbahçe'miz.
Evet. Alsat yapıyorlar herhalde bunlar kenarlarında. Buna kaça alırsınız, right? Ronaldo atladı ya bildiğin gibi. Adam hiçbir takım almıyor, şaka gibi.
Ya.
İşte gel Galatasaray'a, come to Galatasaray.
Come to Galatasaray. <laughs> Senin yüzünden şut çekemedim.
Come to Galatasaray işte ya. Gel. Gel.
Gel baba, seneye Şampiyonlar Ligi'ne gideriz, döktürürüz ligi ya.
Gel, gel. Sen gel yeter.
<laughs>
Kerem'in bir 7 numarasını al. Ama çok paraysa abi.
Kerem de çok durgun, fark ettin mi?
Bilmiyorum.
Hani ligde
Resmi maçlarda Fenerbahçe toplam 24 gol attı.
kim?
Hiç Galatasaray.
Kim günde?
Resmi maçlarda 24 tane gol attı Fenerbahçe şu an lig başladı başlayalı.
He.
24 tane. 16'sı zaten kendi liginde. Bu kadar aç olmalarının sebebi ne acaba?
Baskı kur.
Çaçara.
Sara.
Mahmut. Tolga Ciğerci.
Bir değişiklik yapalım. Çünkü
Jameson da oynatıyorsun aslında. Çift santrafor
Lincoln sakatlandı ya.
Evet doğru. O sıkıntıydı. Onu unuttum ben.
Uy, sağlam geldi. Hadi değişiklikler de yaptık.
Umarım alırsın ya. İlk başta çok güzel başladım böyle. Neydi? Mert Müldür'dü galiba. Aynen. Mert Müldür'le attığım gol çok güzeldi. Hadi. Joshua King.
Uy.
Keşke birazcık daha hızlı kaldırsaydı. Atağa çıkmayan Mert'e bak senin.
Mert'e bak. <laughs> Bizi duydu sanki.
Şey. Ama ben siz çıkmayın deyince öyle kaldım. Falan diyormuş.
Güzel. Bruma.
Bu
Belini kırdı, belini.
abi köşeye sakince bırakır mısın lütfen bak senden tek istedim.
Belini kırdı.
Ne yaptın?
Falso vurdum.
Çok fazla bastım.
<laughs>
O zaman ben de kırdı abi. Allah bu ki.
Halbuki.
Aha.
Hadi bu kontra atağa çıkalım lütfen. Hadi Crespo. Çok güzel bıraktın.
Lütfen bak sakince köşeye bırak git ya.
<laughs>
Ah be. Yiyeceğiz ha. Serdar Gürler mi?
Evet. Baksana tazı gibi koştuğundan belli değil mi? Mahallede ona Tazı Serdar diyorlar.
Niye böyle bir kutlama yapmaya çalıştı?
Eşek. Joshua King.
Bir dükkan şöyle kendine gel ya, sen bu değilsin. Sen bu takıma neleri yaptın?
Çok. Hayır hayır, çok çok baskı kuruyor.
Biliyorum baskısı var. Aç bir Başakşehir var şu an karşında ama ligi kötü gibi. Ah be.
<laughs> Verdiğim yere bak, giden yere bak. Ananı sikeyim senin. Gördün mü şanssızlığı?
VLX'ne babacan. Sağlık olsun. Bu maçta bu olsun yani, yapacak bir şey yok. Diğer maç önemli bizim için. Hayat.
Vuracak mısın?
Sakat. Yani. Allah sonumuzu hayırlısın bu sakatlıklardan yani.
Sağlam adam kalmadı ya. Lincoln de sakatlandı.
Şey de yok. Ama yok, szalai geldi. Sanki bu ne böyle ya? Stoper'de Puyol, Sergio Ramos varmış gibi oynuyorlar.
Harbiden ya.
Orta sahada Modric varmış gibi pas atıyor. Tolga Ciğerci. Var ya bizim yedek Fenerbahçe'si.
Sen Tolga'sın kendine gel. El var.
Olmadı. Sen köşede yapalım ya. Tebrik ederiz.
4-1. Ne diyorsun? Şampiyonlar Ligi maçı öncesi buz gibi geldi ya.
Bu tek birlik yenilgi soğuk su misali.
Umarım sakatlık geçmiştir yani. Şu an kadroma bakmak istiyorum. Jevison. Abdallah'ı alacağım. Çünkü götürmeyecek bizi sanırım.
Ahmet Oğuz. Çok fazla kadro var ya. Gerçekten de böyle biliyor musun?
Ne?
Şu an kadrosundaki oyuncu sayısı.
Yelpazesi çok geniş. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Yine de getirdiğimde oynamıyor abi.
<clears throat> Sana bir şey söyleyeyim mi? Şuradan Kim Min-jae'yi yedekleyeceğim mi? Yok. Şu an 1-3. Buradan bir beraberlik. Ne diyorsun?
Ne olur.
Ya da evimizde berabere kalmamız 2 puan olacak. 1 puanımız var. Yani şu an Juventus'a karşı ne yapacağımı bilmiyorum. Ciddi anlamda.
Sakin ol.
<clears throat>
Duruşunu düzelt. Ya ciddi oyuncu ol. Bugün Juventus'u buraya gömerim diyeceğim de yani Dybala varken biraz
Abi Milan'da bile adamlar bana 4 attı. Yani o kadro derinliğinde. Şimdi yani niye?
yani biliyorsun oyunun mentalitesi çok farklı şeyler için bu takımla da yenebileceğini düşün ve yen ve o Şampiyonlar Ligi'nde bizi Fenerbahçe'de inşallah o göz götüme kaldırırsa
<laughs>
Ya. Niye bir yerde? Oğlum bu çocuk küçük şey mi anlıyorsunuz aramızda?
Vallahi ben de bilmiyorum.
Şeyi biliyor musun Arda'yı? Avrupa Ligi ayrı paylaştı, Konferans Ligi ayrı paylaştı.
Arda canımız ciğerimiz ya harbiden cidden.
17 yaşında bunları yapan, ilerleyen zamanları yapar insan.
Canımız ciğerimiz harbiden Arda'mız yani biz Galatasaraylı olmamıza rağmen ciddi anlamda Arda bizim için yani ben çok seviniyorum.
Ben de.
Ciddi anlamda çok seviniyorum.
Ama böyle kesilmesi çok üzücü bir durum yani.
Evet.
Vereceksin abi, oynatacaksın. Görmüyor musun Gavi'yi ya? Ben yemin ederim Arda bizim Arda ondan 10 kat daha iyi top kapma var.
Tabii ki de.
Adamın değeri 70 milyon euro ya. İspanya milli takımında oynuyor 17 yaşında. Niye bizim Arda'mız oynamasın?
Neden yani o riski alalım?
Ne? Bu?
Jebison!
Gol gol gol.
Sürpriz bir hatadan sürpriz bir gol geldi. Jebison. Çok güzel bıraktı King. Çok güzel bıraktı King. Çok güzel de vurdu Jebison. Daniel Jebison. Şu an bir gol, sürpriz bir gol daha bulup skora.
Çok şey olmasın. Ayıptır tabi söylüyor, götümüz kalkmasın.
<laughs> Aynen ben de onu diyorum. Skoru koruyacağız yani. Yapacak bir şey yok.
Ya skoru koruma. Skoru korudukça kaybederiz. Ya işte bir tekerlerinde patlamış bu durumlar.
Diyorum sana.
Ama daha belli olmaz yani. Gene gol kralı oldu adam.
Oy, Armindo Bruma. Armindo Bruma. Joshua King. Jebison.
King açılıyor yavaş yavaş.
Evet.
Şey de geliyormuş artık. Joao Pedro.
Ne sakatlığı geçti.
Ama Joao Pedro'dan ben korkmaya başlıyorum. Tehlikeli bir oyuncu gibi duruyor.
Borges çok iyi aldın lan. Harbiden iyi aldın lan. Harbiden iyi aldın lan.
Hadi. Bugün Juventus'un devam içeri.
İçeriye tehlikeli bir orta. Jebison, Emremor. Emremor, Szczesny. Szczesny. Çok güzel kurtardı Szczesny. Jebison, el var.
El var.
El var hakem.
Gutti.
Hernan Crespo. Sever buraları Crespo.
Şu ayağı, iki ayağıyla bir oyuncu vardı ya, kaleci. İki ayağıyla kurtarış yapıyordu.
Ters ayak.
Evet. Çocuk kaçırmadan falan, organ satışından falan hapise girmiş bir kaleci, biliyor musun?
Oo.
Evet. Zaten adamda o tip var.
El var. El var. El var abi.
Şuara benziyor.
Borges.
Locatelli. Adam yemin ederim girmeye korkuyor oyunculara ya.
Sakin Bruma, sakin.
Oy çok güzel. Çok güzel baba. İçeriye de ortanı aç.
Keşke içeriye onunla girsen abi. Biraz daha aktif oyna onunla. Vur abi.
Oy! <laughs> Sanki Fenerbahçe genleri ben de Juventus'um gibi oynuyorum yemin ederim ya.
Devam devam devam. Aynı baskı. Bas. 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 Güzel ilerliyorsun. Hadi lütfen.
Oy yine iyi kesti.
Devam, hiç çıkartmıyorsun. Farkında mısın?
Evet.
Bırak. Yapma be gülüm. Oha.
O ne oldu lan? <laughs> Kafa karıştı adamlarda. Kaleye nereye gideceklerini şaşırdım.
Abi biz artık oraya çıkamıyoruz. <laughs> Sana dönelim.
Harbiden var ya.
Çok iyi bak, devam et. Sonunda bir hüsrana uğrayacakmışız gibi gene ama Fenerbahçe taraftarı olarak gördüm kendimi şu an.
Evet ben onun farkındayım.
Böyle düşünelim en azından. Ya çocuk hızını alamıyor, yemin ederim dönüş yapamıyor.
Şey gibi değil mi? Tazmanya canavarı gibi değil mi?
Evet evet, ondan bahsediyorum ya zaten.
Oy! Lan!
Yemin ederim harcadım pozisyonu.
D'yi kayma olduğunu unuttum.
Soler.
Şaka mı?
Hı hı.
Hı. Abi bunlar bizi... Oo, Borges baba.
Yapıyor mu sporu kral? Yani çıkarma.
Abi o kadar pozisyon harca gerçekten.
Ya vuruş tekniği işte abi.
Harbiden bak ya ciddi anlamda diyorum bak.
Yatay yattı bak, kalecin gördüysen o açıdan yatay vuracağını düşün ama üstünden vurdun. Lütfen vurmayla git ama dikine gitme.
Bence alacağız ya galibiyeti. Ben inanıyorum.
Umarım cidden çok istiyorum. Beraberlik olmasın. Çünkü beraberlik olursa sıkıntı biliyorsun.
Evet evimizdeki maçları en azından kazanalım.
Evet.
Yani Şampiyonlar Ligi'ne adımızı kazıyalım yani. Hani altın harflerle yazdıralım. Bu arada Emre Mor'un kanadını da kullanacağım.
Yani kullan. Ama şu anlık bence durmadan git. Yapma.
Yapma abi ya. Alman lazım o önlemi ya.
Yapma.
<laughs> 2-1 ya. O kadar.
İki pozisyon iki gol. Bu kadar basit ya.
Gerçekten bu kadar basit ya. Sen o kadar top oyna. Ciddi anlamda.
İşte bundan bahsediyorum. Basit olmaması lazım. Oyunun bu mentalitesi kötü. Bir takım oynuyorsa hak ediyordur ya.
Ciddi anlamda hak ediyordur ama bunlardaki mantalite var ya bak bizden.
Üçüncü pozisyonda üçüncü golü yersin abi şimdi.
Ondan korkuyorum ya zaten. Abi yemin ederim ya ciddi anlamda Fenerbahçe taraftarına üzülüyorum ciddi anlamda. Yani harbiden kanser olmamak elde değil. Bir takımın başına her şey gelebiliyor yani. Harbiden gelebiliyor. Ve bu takım sadece kim?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe.
<clears throat> Şaşırmıyoruz artık ligimizin efsaneleşmiş yenilgi almaktan utanmayan, her zaman en iyi kadroyu olmayan, hiçbir zaman bir başarısı olmayan, artık kendi taraftarları hariç diğer taraftarlarına şampiyon olmasını istediği takım.
<laughs> Bu güzeldi. <laughs>
Artık bir şampiyon olun da lig kendi eski haline dönsün diyor. Yemin ederim bak taraftarlar da istiyor, farklı taraftarlar da. Bak,
Sonra Trabzonspor oradan çıkıp gelmesin. Çupamızı verin.
he, sonra çıkarlar. Ama ben o olayı hala anlamadım. O olayın detayını da bilmiyorum.
Abi ciddi anlamda yani.
Bir oynayabilir miyim? Nasıl oynadıklarını merak ediyorum.
Atacağım bunlara.
Sen atacak Messi gelin
<laughs>
Bak yanlış anlama, bence kalecileri efsane bir kaleci. Buffon'dan sonra oturmuş bir kaleci. Buffon da hala kalecilik yapıyor ya. Parma'da.
Abi adam efsane. Çok güzel.
Zaten Şampiyonlar Ligi'nde en çok oynayan futbolculardan biri. En fazla Şampiyonlar Ligi'nde oynayan futbolcu Ronaldo, sonraki
Kulusevski. Sanki başka şey kalmamış bir de daha bir ton oyuncu arıyorlar. Ciddi anlamda. Oğlum aç mı? Aç köpekler. Fena oynadılar ama. Ciddi anlamda.
dördüncü pozisyon. Bu.
Evet. Ve geliyordu zaten.
Ama senin de adam var şu an abi. Hak ettin sen de golü.
Uy, direğin sesini duydun mu?
De Ligt bu.
Matthijs de Ligt.
De Ligt o vuruşu yapıyorsa sen artık düşün nasıl bir yere düşün. Üçüncü falan bitir, Avrupa Ligi'ne gidelim bari.
4 gelir mi? Geldi bence.
Yanlışlıkla topu ayağımı yedirdim şimdi. Dön içe. Dön sağa. Yapma abi be. Ne zaman öyle pas verdin?
Gidecek misin daha? Vur. Sayın daha ebediyeme.
Oraya mı verdik? Eşşoğlu eşek. Bak. Çok güzel yakalandı 2'ye 1. Çok güzel de bıraktı baba. Çok güzel.
Eline sağlık. Güzel pozisyon.
Çok güzel harbiden.
Güzel pozisyon. Cidden tebrik ederim yani.
Hadi bir gol daha bulalım. Ne olur bir sürpriz gol daha bulalım. Atarız bence ya. İnanalım ya. Harbiden inanalım ya. Dakikayı eritmeden inanalım ya. Hadi. Hadi. Son pozisyon güzel pozisyon olur. Emremor. Emremor. Çok iyi sıyrıldın Emre. Çok iyi de sıyrıldın Emre. Emre. İçe dön Emre. Emre King.
Baba.
Joshua King. Kral sahneye çıktı. Joshua King. Çok güzel bıraktı Emre. Çok güzel tekte dokundu Joshua King. 3-3. Biz bitti demeden bitmez. Çok güzel oldu bu. Nice. Sanki Valorant'ta kendimi comeback yapmış gibi hissettim şu an. Ki öyle de oldu. <laughs>
Ben de alakalı.
Oy.
Yapma bak. Biliyorsun şimdi.
Paul Diaba.
Bal diye mı? <laughs> Diye baba.
Diaba işte.
Bal diye. Uzaklaştırır mısın lütfen şu topu?
Yiyeceğim ya.
1-0'da olma lütfen.
Bak.
Hayır ya.
Bitti. Yok ya abi. Bizde niye bitiriyor bu?
Bu gol olacak. Bunu ben beslemiş.
Yeter.
Bir tane daha korner verirsen sikerim bakayım. 3-3. 3-3 imkansızı başardık. Harbiden imkansızı başardık. Çok güzel be. Yani devlerden bu puanı almak gerçekten güzel. Ciddi anlamda güzel. Ve keyiflendi bence. Şampiyonlar Ligi grubumuz keyiflendi. Arkadaşlar güzel yani Başakşehir maçı sayılmasa da Juventus maçı güzel bir maç oldu bizim için. Umarım videomuzu beğenirsiniz ve kanalımıza halen abone değilseniz abone olmayı unutmazsınız. İyi seyirler diliyorum şimdiden. Kendinize iyi bakın.
Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Güzel bir comeback attı abim Juventus karşısında. Zaten gruplarda bir puanı vardı. 2 puanı oldu.
2 puan oldu.
Güzel bir çekişmeli maç oldu. Umarım siz beğenmişsinizdir. Biz beğendik. Hepinize iyi seyirler. Görüşmek üzere.